Özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Şu aynı anda bitirseniz de şu işi. Teşekkürler. Sen nasılsın? Biraz hep
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? <clears throat> Kıymetli basın mensupları, çok değerli Demokrat Parti dava arkadaşlarım. Seçimden sonraki ilk pazar toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, geçen hafta on dört Mayıs'la neticelenmeyen yirmi sekizinci dönem milletvekilliği ve Cumhurbaşkanı seçimlerinin ikinci turda yapılmış oldu. Mevcut iktidar partisi ve mevcut milletvekili seçimden başarıyla çıktılar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Yani önümüzde resmi takvime göre beş yıllık bir süreç vardır. Bu beş yıllık süreçte bugüne kadar ne söylediysek, bugüne kadar nasıl icraatların takipçisi olduysak, bundan sonra da yılmadan, usanmadan, bıkmadan yapacakları icraatların, verdikleri sözlerin ta- takipçisi olmaya devam edeceğiz. Özellikle Eskişehir e, özelinde ihaleleri yapılan Seyit Gazi yolu, Alpu yoluyla ilgili yıllardır yaptığımız gibi takiplerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bakacağız yine bu vaatler bir seçim vaadi miydi yoksa gerçekten bunları yapabilecekler mi? Hep beraber göreceğiz. Seyit Gazi demişken birkaç gün önce bir afat neticesinde bir sel baskını meydana gelmiştir. Ee, bu sel baskınında zarar gören hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Devletimiz bir an önce selden zarar gören çiftçilerimizin, köylerimizin zararlarını mutlaka bir an önce gidermelidir diye düşünüyoruz. Evet, dün kabine açıklandı. Kabinede yine Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle diye başlayacak, sözlerine başlayacak. Bakanlar kabinede yer aldılar. Ee, özellikle ekonomi alanında Yüce Türk milletinin beklentisi çok yüksektir. Hepimiz ekonomik şartları, ekonomik sıkıntıları en derinden hisseden vatandaşlar olarak bir an önce ekonomiyi dizginlemeleri gerektiğini düşünüyoruz. Evet, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde dolar Cuma günü en yüksek seviyesini görmüş durumdadır. İnşallah yine ekonomiyi düzelteceğiz derken Kıt kanaat geçinen emeklinin, asgari ücretlinin sırtına vurup elinden lokmasını almaya kalkmazlar. Yine faturayı onlara kesmeye kalkmazlar diyoruz. Ayrıca bugün hepimizin malumu bir L G S sınavımız vardı. Sınava giren tüm evlatlarımıza üstün başarılar dileriz. Evet, Türkiye'de bir takım sistemlerin özellikle değişmesi lazım diyoruz. Öğrencileri, öğrencilerin sekiz yıllık eğitim hayatlarının sadece yüz yirmi dakikalık, yüz elli dakikalık bir sınavla neticelenmesi son derece yanlış ve son derece sıkıntılı ve gereksiz bir durumdur. Evet, L G S ve Milli Eğitim demişken buradan da söylemeden geçemeyeceğim. Birkaç gündür yerel basında ve ulusal basında görüyoruz. Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile müftülük arasında yapılan bir anlaşmayla her okula birer tane imam tahsis edilecektir. Ve bu görevlendirmeler başlamıştır. Bu imamlar öğrencilerin, yani evlatlarımızın dini, milli ve ahlaki duygularını ahlaki duygularını pekiştirmek ve geliştirmek için okullara görevlendirilecektir. Yarın okullarımızda da mescit açmaya kalkacaklardır. Bir de benim çocuğuma ahlak dersi vermek bir imamın işi değildir. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün başında şöyle yazar, Milli Eğitim Müdürlüğü der. Eğer bir dini eğitim aldırmak isteseydik ya da bu insanlar isteselerdi çocuklarını İmam Hatip liselerine gönderirlerdi. Adı milli ile başlayan bir eğitim sisteminde imamın işi yoktur. İmamın işi camidedir beyler. İmam gidecek, orada vatandaşı ayrıştırmadan cumalarda vaaz verecek, hutbe okuyacak. İmamın işi bugün camilerde serbestçe eğer dini vazifelerini, vecibelerini yerine getirebiliyorsa kendilerine o hakkı sağlayan aziz şehitlerimizi Gazi Mustafa Kemal, Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da anacaktır. Biliyorsunuz esaret varken ibadet olmaz beyler. Bugün eğer serbestçe dini vecibelerini yerine getiriyorsan onlara da her cuma bir kere bir Fatiha okutacaksın. Maalesef ki Türkiye'de imamların büyük bir kısmı siyasallaşmıştır.
Dolayısıyla bir an önce Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürü'nün aklını başına almasını tavsiye ediyoruz. Zaten uzun süredir kadre cımbızdadır kendisi. Bundan sonra da kendi yaptığı icraatları takip etmeye devam edeceğiz. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir uygulama yokken, Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir uygulama yokken, milli eğitimin okullarına imam göndermek nereden baksanız tam bir popülist politikadır. Nereden baksanız bir yaranma politikasıdır. Nereden baksanız yanlış bir politikadır. Dolayısıyla bir an önce yanlışlarından vazgeçmelerini tavsiye ediyoruz burada. Eğer bu devletin imam kadrosu açmak için, imamları bir yerlere yerleştirmek için, onlara memuriyet vermek için yaptığı bir sistemse bunu da oturur tartışırız. Ama devletin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevli din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenleri var iken oraya da imam atamak pedagojik formasyon, formasyon görmüş, öğretmenlik yapabilen o insanlara da hakarettir. Dolayısıyla bir an önce bu yanlıştan vazgeçilmelidir. Bununla ilgili de en kısa sürede tatmin edici, insanları rahatlatıcı açıklamaları muhakkak bekliyoruz. Evet, dün yine sosyal medyada ve basında okuduk. İstanbul'da ekmek fiyatının on lira olacağına dair söylentiler var. Evet beyler, Türkiye'de çiftçilik yapan, tarımla uğraşan insanlarımızın girdilerini düşürmezsek, evet, yılbaşına bu tarihi lütfen not edelim. Haziran'ın başındayız. altı ay sonra biz de Eskişehir'de ekmeği on liradan yeriz. Üstüne üstlük bu sene tarım alanında ciddi sıkıntılar var. Üstüne üstlük bu sene arpa ve buğdayda fazla yağıştan dolayı bizim pas dediğimiz, küf dediğimiz şeyler maalesef tarlalarımızda baş göstermek durumdadır. Baş göstermiş durumdadır. Dolayısıyla rekoltede ciddi düşüşler beklenmektedir. Ee, rekoltede ciddi düşüş olursa fiyatlar artar. Biz de ne yaparız? Aslında tam da hükümetin istediği politikayı yaparız. Yani elli dokuz nokta altı milyon ton buğdayı gider savaş halindeki Ukrayna'dan satın alırız.
Hani bir devlet politikası haline gelen Ukrayna ile Rus savaşı arasından tahıl koridorunu açtık diye böbürlenen bir hükümet aslında Türkiye'yi maalesef yanlış tarım politikalarıyla getirdiği noktada Türkiye'yi buğday ithal eden, yani o tarım koridorundan en çok buğday satın alan ülke haline getirmiştir. Dolayısıyla yeni Tarım Bakanı'na, ki yeni, yeni Tarım Bakanı'nın tek zirai mantığı Gübretaş'la yönetim kurulu üyesi olmaktır. Ziraat mühendisi bile değildir. Türkiye'nin de maalesef kaderi böyle bir şeydir. Tarımdan anlamayan, ekonomiden anlamayan, iç işlerinden anlamayan, dış işlerini bilmeyen, evet dış işlerini bilmeyen diyoruz. Türkiye Cumhuriyeti dış işlerinin başına beyler emekli bir astsubayı getirdik. Bu ayıp da bu hükümete yeter diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. E tabii Hakan Fidan emekli astsubay.